Ondan sonra programımıza devam edelim. Biraz da vaktimiz daraldı. Kadriye Kaptan Balıkesir'den. Alo. Alo Kadriye Hanım.
Alo.
Buyurun efendim.
Ee, ben e, Balıkesir Gönen'den arıyorum.
Gönen'den buyurun.
Ee, hocamın e, sizlerin tavsiyesine uydum.
Buyurun.
Benim dört damarım da tıkalıydı. O tavsiyelere uydum. Ben şimdi şu anda çok iyiyim. E, tansiyonum vardı.
Evet.
Evet.
Kalp dört damarım tıkalıydı. Kolesterol vardı. Şimdi şu anda hiç hap kullanmıyorum.
Kadriye Hanım, iyi akşamlar diliyorum.
Maşallahım var.
Sizin ne tür şikayetleriniz vardı? Bizim tavsiyelerimizi dinlediniz. Ta Balıkesir'den kalkıp...
Hocam ben bypass ameliyatı oldum. Bypass ameliyatı olacaktım.
Evet.
Anjiyo oldum.
Evet.
Stent takıldı, balon patlatıldı. Ee, altı gün yoğun bakımda yattım. Ameliyata e, hazırlanmam için beni eve gönderdi doktorum Balıkesir'den.
Evet.
Sonra Balıkesir'den ameliyata çağrıldım. Vazgeçtim, korktum. Çok korktum. Sizin tavsiyelerinize de uydum.
Evet.
Yani televizyonda gördüm tavsiyelerinizi.
Maşallah. Maşallah.
Ee, şu, şu anda çok mutluyum. Yani iyiyim.
Allah razı olsun. Peki Kadriye Hanım, çok teşekkür ediyorum.
İyiyim.
E, programımıza konuk oldunuz. Belki bir gün e, arkadaşlar o formatta bir program yaparsa sizi bir gün stüdyo konuğu da alırız.
Tabii niye gitmeyelim? Davet ediyorsa Kadriye Hanım bizi, da, Kadriye Hanım'ın davetine icabet ederiz.
Evet. Peki e, bak Cavit Bey diyor ki Kadriye Hanım bizi davet ederse Balıkesir'e gelelim. Orada Gönen'de kaplıcalar da var.
Gönen'e geliriz. İnşallah birleştiririz.
Peki Kadriye Hanım, çok e, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi şu,
Hocam şimdi e, programımızın sonuna geldik. Bu e, evet, muhakkak, muhakkak.
ne çabuk geldik. Ne çabuk. Şu çok büyük bir keyif veriyor bize Cavit Bey. Nedir o? Yani e, mesela Kadriye Hanım ta Balıkesir Gönen'den arıyor.
Ne kadar güzel bir telefon oldu bizim için.
Ve ne, ne kadar kalpten e, dualar ediyor.